Bana rehberlik edecek bir babaya ihtiyacım var. Ben artık sana yakışır bir oğul olmaya hazırım baba. Hazırım. Yani tabii eğer sen de istersen ben artık seninle yan yana yürümek istiyorum. Gerçek bir baba oğul gibi.
Kalk bakayım ayağa. Kalk kalk. Gel buraya. Gel lan buraya.
Günaydın Agah Bey.
Günaydın kızım. Gel otur.
Benim biraz işim var da erkenden çıkıp halletmem lazım.
Anladım. Sen iyi misin kızım?
İyiyim. İyiyim Agah Bey. Afiyet olsun.
Nedim'le uğraşmayı kesmezsen, Nedim'in babasıyla yaşadığın yasak ilişkiyi herkes öğrenir. Nedim'in bunu gördükten sonra anlatmasın diye uyutulduğunu da.
Günaydın. Erkencisin bugün.
Artık kaybedecek zamanımız yok.
Ne?
Uzun zamandır yapmam gerekeni yapıyorum.
Ben anlamadım bir şey.
Hazırlan. Şirkette toplantımız var.
Kahvaltı etmeyecek misiniz paşam?
Yolda atıştırırız bir şeyler. Şirkete gidiyoruz.
Peki.
Afiyet olsun amca.
Afiyet olsun baba. Eline sağlık Nurten.
Size de fincan getir.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba, buyurun.
Oya Hanım'ın haberi var. Cenk Karaçay için istediğiniz testlersiniz. Masasına bırakmamızı istedi.
Tamamdır, ben iletirim kendisine. Teşekkürler.
Lütfen çok dikkat edin.
Tamamdır.
Pardon. Ee, dün ben içeride odada bilekliğimi düşürmüş olabilirim de... E, bir bakabilir miyiz acaba?
Tabii öyleyse bakalım. Nerede düşürdüğünüzü hatırlıyor musunuz?
Aa, yani bilmiyorum ki dün burada oturmuştum. Şöyle şuralara falan dolandım ama... Bir bakın isterseniz.
Burada düşürdüğünüze emin misiniz?
Ya ben bilmiyorum ki. Yani bu aralar benim kafam biraz dağınık da. Telefon, telefon. Annem, benim benim acil çıkmam lazım. Siz Oya Hanım'a söyleyin. Ee, ben en kısa sürede geleceğim.
Tamam, peki.
D N A testi mi? Karaçay. Karaçay.
Testin sonucunda Cenk Karaçay yüzde seksen oranında Agah Karaçay'ın D N A'sıyla uyumlu değildir.
Ne?
Nedim Karaçay ve Cenk Karaçay'ın kardeşlik testi sonucu D N A'ları yüzde doksan dokuz oranında uyumludur.
Merhaba Zeynep.
Merhaba Oya Hanım.
Nadir zarfı bıraktı mı?
Evet evet masanıza bıraktım zarfı.
Tamam. Zeynep!
Oya Hanım.
E hani yok burada?
Buraya bırakmıştım.
Emin misin?
Evet evet buraya bırakmıştım.
Odaya başka biri girdi mi?
Yok e, sadece Cemre Hanım dün bilekliğini burada düşürmüş. Birlikte onu aradık.
Zeynep çık dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.